Arkadaşlar.
Evet, herkese selam. Yusuf'la PUBG oynuyoruz. Nereye atlamayı düşünüyorsun?
Bakayım.
Bak hadi bakalım. Nere?
Şu.
Gatka'ya mı gideceğim?
Hı.
Çok uzak. Ama gerçi haritanın ortasına yakın. Olabilir. Nereye istiyorsan oraya git hadi.
Katka.
Ne yapıyorsun? <laughs> Hadi bakalım Yusuf'cum. Bence atla şu anda. O tarafa doğru git.
Şu tarafa mı?
Evet. Yanımızda biri vardı sanki. Düştün. Yalnız bir yere karar ver. Bak ortada kalacaksın. Sağa doğru dön. Sağa doğru dön.
Sağ.
Evet. Şu ilerideki evlere doğru git. Aha var araba. Araba kullanmayı biliyorsun değil mi Yusuf?
Biliyorum.
Al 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 al. Al koş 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 koş. Oğlum bin demeyecektin.
A.
Sür diyecektin. Kontrol 1.
Şu.
Kontrol 1.
Kont bir.
Sür. Heh.
Nereye gideyim?
Sağ yap. Sağ yap. İleri doğru.
Sağ.
Aynen. Bas oradan.
İleri doğru.
Hı hı.
Bak gidemem.
Şuradaki evler var ya. Bak şuradaki evler var ya. Yakınındaki evler.
Şu.
Aynen gir oraya lootlan hemen. Oraya niye girdin? Neyse tamam.
Çıkan.
Çıkma tamam tamam tamam. Gir hadi bir an önce loot yap hadi.
Şu. Ne tamam.
Bakalım ne kadar hayatta kalabileceksin Yusuf.
Şunu alayım mı?
Al babacığım silah silahtır. Ne demek onu alayım? Şarjör değiştir. Biri geldi mi ateş edersin. Lootuna devam et. Ama her zaman tetikte olacak. Ansızın biri gelebilir. Dışarıda çok oyalanma. Hemen eve gir.
Şimdi sen söyle bana, ben. Arabayı mı bineyim?
Arabaya bin sür. Aynen. İleri doğru git. Geri değil. Nereye gidiyorum ben?
İleri doğru gidersem anlar.
Köprü falan filan var. İstersen ben sana göstereyim babacığım. Beraber oynayalım. Olur mu?
Hı hı.
Bu tarz durumlarda yapacağım basit. Dediğim gibi hayatta kalacaksak alana yakın oynayacağız. Yakışıklı. Şimdi gidelim alana.
Alan geliyor alan.
Gelsin baba. Ha bak önümüzde ateş var. Biri girmiş camı kırıp biri bomba çekti.
Korktum. Çok sesliydi.
Korktun mu? <laughs> Önümüze çıktı birden. Şimdi o karşı tarafta kimi kesiyordu babacığım? Oo buradaki 8x niye bu kadar kötü be? Burayı mı kesiyordu acaba? Bu tarafa doğru bakıyordu ama. Burada red zone bize ateş etti. Gördün mü?
O taraftan. O taraftan.
Aynen görüyorum bak. Şurada. Camda gördün mü?
Ben görmüyorum.
Yok, camda değilmiş. O zaman şurada. Nerede bu?
Allah. Canını fulledi bence.
Alan geliyor. Paşa paşa gelecek o da. Ha bak geldi Yusuf.
Evet gördüm ben. Gördüm şu tarafta.
Ben de gördüm. Gel.
Alandan korktum.
Yedi biraz. Onu da indirdik.
Gördüm.
Yalnız alana gitmemiz lazım. Bundan sonrası alan sıkıntı Yusuf.
Niye?
Vurur. Neyse ki alana yakınız. Nasıl heyecan? <laughs> Heyecanlandın mı? Güzel değil mi? Sevdin mi oyunu?
Hı hı. Mobile yani benim için değil mobile.
Ya mobile bir de aslında mobile tam senin için.
Niye?
Mobile daha kolay. Bu daha zor.
Ben bunu oynayacağım. Zor iyidir.
Yusuf sana bir şey söyleyeyim mi? Of, alana bak. Biz tekneyle gitmekten başka hiçbir şansımız yok babacığım. Mobile'daki tecrübelerimizi zaten biz de şu anda meyvesini yiyoruz. Bir dönem hatırlıyorsan ben de çok mobile oynuyordum.
Ha, yakınmış.
Yakın babacığım. Yakın da Allah vere de düşman olmasa yakında.
Niye yapar? Ne yapacağım?
Oğlum ne yapayım?
Teknen olsa böyle mi süreceğim?
Yani yer var da ben mi bırakmadım babam? Görüyorsun yani.
<laughs>
Yusuf biz şuradan çıkarken yemezsek mermiyi bir daha kolay kolay yemeyiz herhalde. Kaç kişi kalmış? 11 kişi.
Ben
Alana göre
ikinci miydi benim için ilk oynayanlar?
iyi, bence çok iyi yani. Babacığım hemen araziye karışalım.
Oyunda roket var mı?
Hı?
Roket var mı?
Var. Bu oyunda roket var.
Bir roket atsa bize.
Ama tek atımlık falan. Büyük ihtimalle ölürüz. Yalnız Yusuf biz çok kötü yerde durduk ya. Baba. Bu oyunun altın kuralı ne biliyor musun Yusuf?
Hı.
Adamı vurmak değil, kendini öldürtmeyeceksin. Mermi yememek. Aa bak drop var, gördün mü?
İlk 8'e kaldı.
Evet Yusuf. Yalnız.
Baba bana böyle... Baba bundan küçük alan vermişti bana. Tam o an.
Ya işte bizim var ya şu anda bir tepeye bir bak sonlara yaklaşıyoruz. Bizim muhabbeti kesmemiz lazım. Adamları duymamız lazım, tamam mı? Az konuşuyoruz. Her an bir adamla karşılaşabiliriz.
Oo.
Drop mu attı? Nereye attı drop? Aa yakında adam var. Baba. Gidelim. Son 6. Bu tutan AP var ya.
Ben son 2'ye kaldım.
Tamam.
Sen birinci olsun.
Güzel olurdu ama kayıt etmemişsin ki. Yusuf şu anda gördü bizi. Araba beni çok kullandırdı ama. Bu şurada olabilir mi?
Saklan saklan bence öyle izlemezler ama videoda değilken saklan saklan yapacağım değil mi?
Nasıl denk gelirse öyle oynayacağız. Oğlum bu tutan AP nedir ya? Herkesi indirdi. Bunun sesi gelmediğine göre bu bu taraflarda değil Yusuf. Biz şuradan usulca bir alana girelim baba. Bir de boost içelim.
Ya bu gideceğim ki.
Ha, tek kaskımız var.
Canım dolu.
Attığı zaman yani tek seviye kask var. Attığı zaman büyük bir ihtimalle öldürür de. Yeleğe falan denk gelirse boost bazen kurtarıyor.
Rus ne?
İçtiğin enerji içeceği falan var ya, ona boost deniyor. Yusuf. Bu kayaya atarsak kendimizi
Allah. Boş hapsediyorum.
boşa değil aslında. Lan sekti ya, Allah kahretsin sekti ya.
Ama
Bu adam orada mıydı acaba ya Yusuf?
beşinci sırası.
Beşinci olduk da.
Bence iyi.
Dur bakalım. Bu bizi duymuş. Duymayı bırak, görmüş. Ares. Vay bak burada ıskalamış. AVM'si var mı? Bak yarıcı.
Lan biz var ya çömelsek alacağız ya. Neyse ilk oyunumuz gayet güzel.
Ben beşinci.
Kaçıncı olduk? Çak bakalım oğlum.
İlk oynama ikinci bir çekseydim keşke ben.
İkinciyi çekseydin keşke, evet içeriğimiz çıkardı.
Ay.
Neyse videomuzu burada kapatalım. Hoşça kalın diyelim. PUBG videoları gelecek. Yusuf sevdi PUBG'yi.
Bay bay.
Steam versiyonu. Gerçi biz Steam'den oynamıyoruz ama öyle diyorlar.